Merhaba Modman izleyenleri, bugün sizlerle farklı bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuz ismi Tentacle Wars. Heh, öğretici kısımla başlıyoruz hemen. Bu kanalda Minecraft dışında uzun zamandır ilk defa bir video çekiyorum. Oyunumuzun amacı ne? Hücreler arası savaş. Hemen koronavirüsü varken böyle bir oyun buldum. Kesmemizi söylüyor ve diğer kırmızı hücrede yeşil oluyor, bizden oluyor. Heh, hemen kırmızı hücre yetişemedik. Niye uzattın o zaman oraya? Yetişemediğimizi söylüyor. Orada tarafsız bir hücre var. Onu yeşil yapıyoruz. Ondan sonra da yeşilden kırmızıya saldırıyoruz. Bu arada oyun güzel. Oyunu indirin, on dakika oynayın. Direkt sizi kendine bağlayan bir oyun. Ee, açıklamaya koyacağım indirme linkini. Google Play'de var. Hemen kesiyoruz. Ha, kesemiyoruz, dur. altı, beş, dört. Onun azalmasını bekliyoruz. Onu ele geçirmek için. üç, iki, bir. Bitmek üzere. Bittiği gibi ele geçirmiş olacağız. Sonra kesiyoruz bağımızı. Kes, kesemiyoruz. Şu an öğrettiği için. Hemen alttakine birleştiriyoruz. Sonra şuna da bağlayamıyoruz. Çünkü iki tane sınırımız var. O yüzden bağlatmıyor bize. Kesiyoruz şurayı. Şimdi de şuna bağlamak istiyorum. Sonra şurayı keselim. Şu azaldığında şurayı kessek birleşecek diye ümit ediyorum. Keselim bakalım. Birleşti. Bu kadar. Şimdi ilk soldakiyle birleşiyoruz. Bu arada şu an öğretici olduğu için karışık geliyor olabilir size. Kesiyorum burayı. Kesemiyorum. Oyun bize geç kestiriyor biraz. Şimdi de diğer hücreyi ele geçireceğiz. Direkt kestiğim gibi ele geçirmiş oluyorum. üç yıldız verdi çünkü öğretiyor. Öğrettiğin şeye niye üç yıldız veriyorsun biraderim? Hemen yedi, altı savaş açtığımız için beş kesiyorum ve on beş. Hemen diğerine saldırıyorum. Oo bak, savaş açtı bize. Diğeriyle destek vereyim. Başa çıkamasın bizimle. Bekliyorum. Kesiyorum şöyle ve aldık. Aynen. Bölümü de oynayıp videomuzu kapatalım. Bu arada Minecraft videosu çekemiyorum maalesef ki. Mesela şu beyaz çizgiler var. Bu çizgilerden e, açamıyorum. Hemen şunu alalım mesela. Direkt birleşmiyor bak. Biraz beklememiz lazım. Aldık ve geri destek yolluyoruz şuraya. Şundan da şunu yollayalım. Ve şuradan da şuraya bağladık mı? Şunu keselim ya. Şundan şuna yok, ulaşamıyoruz. E, neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.